Ebedi ejderhaların hüküm sürdüğü antik çağlarda dünya tek düze ilerlemekteydi. Hiçbir karşıt olgunun bulunmadığı bu dünya ilk ateşin canlanmasıyla değişime uğrayacaktı. Ateşi bulan ve ona hayat veren Gwyn, antik ejderhalara karşı başlatacağı büyük savaşta önemli müttefiklere ihtiyaç duyacaktı. Tek bir ejderha kendi türünden ayrışmış, onların arasında zayıf kalmış ve kendi türüne karşı büyük bir kıskançlık ve nefret beslemekteydi. Seath the Scaleless. Albino ejderha Seath kendi ırkına ihanet etmişti. Türüne ait bir kıskançlık besliyordu çünkü hem cinslerinden farklı olarak ölümsüzlüğü sağlayan taştan bir deriye sahip değildi. Gravelord Nito ve Witch of Izalith ile birlikte Gwyn'in müttefiki olmuştu. Kendisinin de desteğiyle birlikte antik ejderhalar yok edilmişti. Büyük savaş sonrasında Gwyn, Seath'e Duke unvanını verdi ve onun ölümsüzlüğü bulma amacıyla araştırmalar yapması için bir arşiv inşa etmesine izin verdi. Bu arşivi The Duke's Archives olarak biliyoruz. Bunların yanında Gwyn, Seath'e ruhundan bir parça vermişti ve Seath araştırmalarının sonucunda Primordial Crystal'ı keşfederek ölümsüzlüğünü sağlamıştı. Seath, ölümsüzlük için araştırmalarını yaparken fazlasıyla derinlere inmişti ve aklını yitirmeye başlamıştı. Ölümsüzlüğe karşı olan hırsı onu çılgınlığın ve paranoyaklığın sınırlarına ulaştırmıştı. Diğer lordların bu ölümsüzlüğü kendileri için çalmak isteyebileceklerini düşünüyordu ve bu yüzden kendini arşiv bölgesinde kilitlemişti. Channeler görevlilerini etrafa yollayıp Maiden'ları ve Undead'leri kaçırmaları için görevlendirmişti. Böylece çalışmalarını kaçırılanların üzerinde sürdürmeye devam edecekti. Ayrıca Channeler'lardan biri ilk çanı koruması için Undead Parish'e, diğeri ise ikinci çanın bulunduğu Blighttown'un anahtarını koruması için Depths'e gönderilmişti. Çanlar çalınır ve mühür bozulursa Seath'in ölümsüzlüğü risk altına girecekti. Soul of the Moonlight Butterfly açıklamasından Moonlight Butterfly'ların Seath tarafından yaratıldığını anlıyoruz. Ayrıca Seath araştırdığı denekleri tuttuğu hapishaneyi korumaları için Pisakaları, saklandığı mağaranın girişini korumaları için de Crystal Golem'leri yaratmıştı. Hapishane bölgesinde bulunan Pisakalardan ikisi diğerlerinden farklıdır. Öldükleri zaman birinden Bountiful Sunlight, diğerinden ise Soothing Sunlight düşer. Bu Miracle'ların açıklamalarına baktığımızda bu Pisakaların daha önceden Gwynevere'ın rahibeleri olduğunu anlıyoruz. Zaten bu iki Pisaka bir hücrenin önünde ağlamaktadır ve bölgeyi işgal edenlere saldırmazlar. Önünde durdukları hücrede ise çok önemli bir tutsak vardır. Büyük bir şapkası olan ve tarihin gördüğü en büyük büyücü olan bu kişinin adı Big Hat Logan'dır.
Vinheim Ejderha Okulu'nda çok önemli büyücüler yetiştirildi. Big Head Logan bu büyücüler arasında en yeteneklisiydi. Yalnız kristal büyülerine karşı olan takıntıları Logan ve Seath'in zamanla akıllarını yitirmesine sebep oldu. Seath'i yok etmeye giden Logan, kendisinin ilk noktada öldürülemeyeceğini anladığında artık her şey için çok geçti. Seath tarafından yakalanarak hapsedilmişti. Seath the Scaleless ne kadar hasar alırsa alsın öldürülemez. Aldığı hasarların onu ölüme yaklaştırmasını sağlayacak tek bir yol vardır. Primordial Crystal'ı yok etmek. Chosen Undead kristal mağarasındaki Primordial Crystal'a ulaştığında Seath panikleyerek hızla kristalin yanına gelir. Artık ölümsüzlüğü çok büyük bir tehdit altındadır. Chosen Undead'in yapması gereken tek şey Primordial Crystal'ı yok etmek ve Seath'i en çok korktuğu şey olan ölüme kavuşturmaktır.